Merhaba Medyafor, e, Medyafor takipçileri, bugün sizlerle e, mesela directdraw veya Direct üç D seçeneği kullanılmıyorsa yapmamız gereken e, çözümü göstereceğim. İlk öncelikle ben Windows X P kullanıyorum. Windows X P yapacağım. E, ilk öncelikle başlata giriyoruz. Çalıştır diyoruz. E, buraya desk nokta C P L diyoruz. Aynen bu şekilde arkadaşlar. Tamam diyoruz. Bu çıkıyor. Ayarlar diyoruz. Ondan sonra gelişmiş diyoruz. E, sorun gider diyoruz. Ondan sonra e, sizde o, o sorun varsa muhtemelen, muhtemelen e, o sizde yok seçeneğinde olacaktır. Birincide. Ama siz onu donanım ivmesini sona getireceksiniz. Yani tam yazan yere getireceksiniz. Böylece sorununuz çözülecek. Ama bunları da yapacaksınız. Uygula. Tamam. Tamam. Ama bilgisayarınız yeniden baş, başlat, başlatmak istiyorsa tamam deyin. Yapmalısınız, yoksa olmaz. Ee, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Aşağıda beğenme düğmesine de tıklayıp abone olabilirsiniz.